Won't stop till the end, no.
Karşınızda New State Mobile ile birlikteyiz. Bugün arkadaşlar New State'te bakalım maçta neler yapacağız. Erangel var, Troy var, Akinta var. Yeni haritalar da gelmedi. Şu harita yakında gelecek. Arkadaşlar şöyle sizlere hiç maç oynamadım. Zaten yeni sezonlardan birisi. Sadece bir maç oynamıştım geçenlerde. Eski sezondaki maçları da gösteriyor bu arada. Şu birinci olduğum maçı geçenlerde oynamıştım. Ha, iki maç oynamışım. İki maç oynamışım. Kaç aydır oynamamışım? Ona bir şey yapmaya çalışıyorum. beş ay beş aydır hiç oynamamışım. beş ay sonra iki maç oynamışım. Hemen bence başlayalım. Bu arada New State'te bu internet problemi daha çok e, yaşanıyor. Oyunda zaten görürsünüz. Bakalım. New State çok güzel çıktı ama sonra toparlayamadılar. Klanımıza gelmek isteyenler Team yirmi dört hash, e, Team hashtag yirmi dört yazarak klanımıza istek atabilirler. Burada herkes karışık. Bu klanda üye olmayanlar bile, yani Era'dan olmayanlar bile bu klanda olabilir. İsteyen gelsin, tanışır, eder, oyunumuzu oynarız. İsmim de Kerim Ekin Era, zaten görüyorsunuz. Hesabımda çok bir şey yok. Arkadaşlar bu maçı bulsun. Artık Erangel mi oynarız? Ee, farklı bir harita mı? Bir maç bulsun. Gelelim. Arkadaşlar maçı buldu. Ee, üç üç ilk önce e, tek tek denedim haritaları. Maç bulmadı. Sonra üçünü denedim. Şimdi maçı buldu. Ee, hangi harita bilmiyorum. Tor, Troy mi Akinta mı bilmiyorum. Birazdan bakacağız.
Ya Troy gibi geliyor ama hiçbir fikrim yok şahsen. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, ben New State'in oynanış stiline hala alışamadım. O yüzden e, görmeyebilirim bazı elemanları, bazı botları falan. Kusuruma bakmayın, hemen şu Paradiso'ya gideceğim. Ya da Center'a mı gitsek? Neyse, Paradiso iyidir ya. Galiba bu Akinta ya. Galiba Akinta. Çünkü Troy'de böyle bir hani kısalık yoktu. Bu kadar kısa değildi Troy. Paraşüt sistemi biraz iniş olayında saç, saçma geliyor bana. Çünkü çok e, yavaş indiriyor paraşütler bu oyunda. Kürek aldık. İşte P U B G Mobile'de böyle, bu arada ayak sesini aldım. Hemen şuradan eseleri alayım. İnşallah ayak sesini yanlış almamışımdır. Balta var. Ya şu pompalı yerine U M P'yi alayım. Taramalı lazım. M iki yüz var burada. M iki yüz alacağım ya. Acelemiz yok. Hop. Lambot. Bu arada hassasiyet hassasiyet hiç ayarlamadım en son oynadığımdan beri. O yüzden bu da bot. Gerçek gibi duruyordu ama emin olamadım. Cuma Abi şu detaylara bak ya. Bak, mis gibi ya. P U B G Mobile'de bu şekilde detaylar eklenirse oyun daha güzelleşir. Anam. Ben bu adamı nasıl vurdum lan öyle? Arkadaşlar nasıl vurduğumu gördünüz mü? Hassiye, hassasiyetimden dolayı çok saçma bir şekilde vurdum adamı ya. Oğlum beni bir salın. Şurayı güzel güzel lootlayayım da gideyim adamlara ya. Yolda karşıma çıkarsınız. Acelesi yok. Heh, sonunda uzatılmış buldum be. Onu da gittim buna taktın değil mi? Ha gerçi M iki yüze takılmıyormuş. Ben M iki yüze takılıyor diye biliyordum ama yapacak bir şey yok, takılmıyormuş.
Buna he, özel eklenti olarak ek, bu ne lan? He, koy koy. Evet. Tamam, özel, özel eklentisi olarak uzatılmış şarjörü koyduk. yüz elli mermiye çıkar herhalde. iki yüze çıktı. Hey maşallah. Mesut komiserin tabancası. <laughs> Vuruşa bak. Sen siteye gidelim ya. <laughs> O vuruşu çok hoşuma gitti ya. Aha. Tren mi lan o? Koş oğlum koş. Hadi bakalım arkadaşlar, görelim bakalım neler yapabileceğiz. Bu arada dikizler mikizler açmamışım. Niye açmamışım hiçbir fikrim yok. Aynen, bu arada o trenciko. Elimizde silahla gidelim diyecektim ki alanı verdi. Ayak sesini aldım. Anam. Allah kahretmeye ya. Dönemedim ya. Abi merhaba abi. Abi ben öldürme lan. Öldürsen artık hadi, ne bekliyorsun? Oğlum öldüreceksen öldür lan. Yoksa seni baga sokarım. Çıkmana izin vermem. Çıktı ya. Tutun beni. Tut beni. Beni takımına alsana ya. Takımına al beni. Takımına alsana beni lütfen. Lan taşıma beni, takımına al dedim. Abi nedir ya? Beni götürüyor bildiğin.
Bu hala beni götürüyor. Oha, ben sırtındayken adama sıkabiliyor mu? Oğlum beni takımına al lan, ne olur lan. Abi şuna bak ya, yaşadığım olaya bak. Oğlum öldürteceksin beni, öldürteceksin beni. Lütfen beni takımına al, lütfen. Vallahi alıyor. <laughs> Vallahi alıyor. Billahi aldı. Teşekkürler lan. Adamsın sen. <laughs> Beşinci oldum. <laughs> Dur sesleri kapatayım da. Adamın takımına girdim. Yalvara yalvara adam beni takımına aldı lan. Abi yok böyle bir şey ya. Sen ciddi olaman. Yaşadığım olaya bak. Şunu alayım. <laughs> Allah'ım yaşadığımız olaya bak ya. Ben öyle bir şey beklemiyordum bu arada. <laughs> Hala şoktayım. Ya buradan gitmiş ya. Son bir kişi. Son kişi de pusuyordur yani. Nerede olacak ki zaten. Aha o ne lan? Ne oluyor lan? Oğlum bunlar da iki kişi. Oğlum bunlar takım. Kalan altı diyor. Kalan altı kişi ise nasıl üç kişi oluyor oğlum bunlar? Aha birini yedi.
Ha bizim eleman lan bir numara yokmuş. Ben de diyorum kafayı yedim ya. Düşünüyorum ne oluyor diye. Bir numara yokmuş bizde. Ben de diyorum bunlar nasıl böyle iki kişi üç kişiler ya. Bizim bir numara yok. <laughs> Hala şokun içerisindeyim yani. Aklım bir yandan onda, bir yandan. Hadi iki üç kişisiniz, dalın adama. Bombala mombala bir şeyler yapın yani. Hadi. Helal. Winner winner chicken dinner. Teşekkür ediyorum. Beni de takıma davet ettiğiniz için. Size minnettarım. Özellikle Kami X'e çok minnettarım. Evet, altın dörde geçiş yaptık. Biraz da buradan puan aldık. Kami X'e çok minnettarım. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Beni takımına aldı. Beni öldürmedi. Takımına aldı. Onun sayesinde birinci olduk. Kazanamayacağım maçı onun sayesinde kazanmış oldum. Arkadaşı buradan ekleyebiliyorsam. Ekleyemiyor mu? Neyse. Ben bu arkadaşa bir şekilde istek atmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeyeceğim. Arkadaşlar akşam shorts olarak bir P U B G Mobile videosu gelecek. Shorts olarak kısa bir bilgilendirme videosu. Onu da izleyin. Eğer akşam denk gelirseniz mutlaka izleyin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
End, no.